İlimizde öğrenci ve öğretmenlere destek olmak için YouTube kanalı açtık.
SOGEP programı kapsamında yürütülen ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Eğitimden Üretime STEM Bolu projesinin kapanış toplantısı gerçekleştirildi.
Ve benzeri öğrenme süreçlerine entegrasyonu.
Toplantıya Marka Genel Sekreteri Doktor Mustafa Çöpoğlu, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Samettin Gündüz, İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Cemal Keskin, İl Kültür Turizm Müdürü Hakan Doğanay, İşkur İl Müdürü İsmail Yalçın, Ticaret İl Müdürü Ersin Terzi, İl Müftüsü Ali Rıza Tahiroğlu, çok sayıda okul müdürü ve öğretmen katıldı. Programda ilk olarak Tarık Otu tarafından proje hakkında bilgilendirme sunumu yapıldı. Bilgilendirme sunumunun akabinde protokol konuşmalarına geçildi.
STEM eğitim merkezlerinde kullanılmak üzere.
Toplantıda ilk olarak konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2023 vizyon belgesinde yer alan hedeflerinden bahsetti.
Milli Eğitim Bakanlığımızın 2023 vizyon belgesinde öğrenme süreçlerinde dijital içerik ve beceri destekli dönüşüm başlığı altındaki hedefler arasında bu çalışmalarda yer almaktadır. Bakanlığımızın vizyon belgesinde dijital içerik ve becerilerin gelişmesi için ekosistem kurulması ve dijital becerilerin gelişmesi için içerik geliştirilerek öğrenme eğitimlerinin uygulanması başlıklar olarak verilmiştir.
Marka Genel Sekreteri Doktor Mustafa Çöpoğlu, STEM projesinin Bolu'ya ve bölgeye uzun yıllar hizmet vereceğini vurguladı.
STEM Bolu projemizin kapanış toplantısı davet edildik. Ama ben projenin kapanışı değil, projenin sürdürülebilir yönlerini arkadaşımız sunumda anlatınca proje aslında kapanmıyor. <laughs> Proje bu bir ara durak. Dolayısıyla her ne kadar ismini kapanış toplantısı olarak koysak bile bu altyapıyla STEM projemizin ben Bolu'muza, bölgemize uzun yıllar hizmet vereceğini düşünüyorum. Kalkınma Ajansı kurulduğundan bugüne her bakanlığın bölgedeki kalkınma ile ilgili her sektörün içinde oluyor. Şimdi bu proje ilk bakıldığı zaman tam bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Milli Eğitim camiamızın bir projesi gibi görülse de bunun çıktıları nihayetinde bizim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın, yani üretimin, istihdamın bir ön aşaması. Yani biz gençlerimizi ilkokulda, ortaokulda, lisede, hatta üniversitede Ne kadar iyi, nitelikli üretime, çalışma hayatına, istihdama hazırlarsak oradan üreteceğimiz çıktılar, oradan satacağımız ürünler, oradan ihracat, oradan milli gelir daha yüksek olacak.
Toplantı, STEM eğitim merkezleri ve Ar-Ge Üretim Merkezi'nin yapımında emeği geçenlere plaket verilmesiyle son buldu.